Arkadaşlar merhabalar. yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Abone konusunu e, ciddi söylüyorum. Gerçekten desteklerinize ihtiyacımız var. E, lütfen desteklerinizi gösteriniz. E, ve ayrıca videonun açıklama kısmına yedinci sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık videolarını da bırakıyorum. Onları da izleyebilir ve yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Peki şimdi biz ne yapacağız? Örnek bir yazılımız var e, ve bu örnek yazılımımız üzerinden yazılı hazırlığımızı yapacağız. Birkaç bölümden oluşuyor yazılımız. E, öncelikle klasik bölümümüz var, onu çözeceğiz. Daha sonra e, koşul sonuç, neden sonuç, amaç sonuç cümleleriyle ilgili alıştırmamız var, ona bakacağız. E, iş bildiren, durum bildiren ve oluş bildiren eylemlerle ilgili alıştırma kısmımız var, onu çözeceğiz ve son olarak da e, bir test bölümümüz var. E, onu birlikte yapacağız. Evet, fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Bize diyor ki ilk dört soruyu parçaya göre cevaplayın. Şimdi ben öncelikle bu tarz sorularda ne yapıyordum? Öncelikle tabii ki e, sorularım neler, parçayı neye göre okuyacağım ona bakıyordum. Sorularıma şöyle bir göz gezdireyim. Diyor ki yukarıdaki metinde Şeyh Edebali Osman Gazi'ye hangi erdemleri tavsiye etmiştir? O zaman e, bir bu parçamızda Şeyh Edebali'nin bir tavsiye ile ilgili parçasını alacağız ve Osman Gazi bir söylemi var. Aslında böyle bir parça okuyacağız sanırım. E, ve burada hangi erdemleri tavsiye ettiğini soruyor bize. Şeyh Edebali'ye göre acınacak üç kişi kimdir? Burada altını çizeceğiz ki buraya yazalım ve metnin içeriğine uygun bir başlık yazınız. Şimdi bakalım. Şeyh Edebali'nin damadı ve Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'ye vasiyeti. O zaman bu bir vasiyet. Ey oğul, artık beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Bak ne oldu? Neye başladı? Erdem, uysallık sana. Gücenmek bize, gönül almak sana. Suçlanmak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, hoş görmek sana. Anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Haksızlık bize, bağışlamak sana. Ey oğul, sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ey oğul, işin ağır, işin çetin, gücün kula bağlı. Allah yardımcın olsun. Şimdi şuraya kadar e, bize öğüt verdi. O zaman biz buraya erdem olarak alabiliriz, değil mi? Şöyle yapalım. Kopyalanmıyor arkadaşlar. O zaman yazacağız. Uysallık, gönül almak, katlanmak, hoş görmek yazalım. Ne öğüt etti? Uysallık, gönül almak, katlanmak. Başka neler öğüt etti? Bakalım, altını çizmiştik. Hoş görmek, adalet, bağışlamak. Hoş görmek, adalet, bağışlamak.
Başka ne etmiş? Sabretmek. Evet, devam ediyoruz. Şimdi acınacak üç kişiyle ilgili kısma gelene kadar okumaya devam ediyorum. Allah yardımcın olsun. Güçlüsün, kuvvetlisin, akıllısın, kelamlısın. Ama bunları nerede, nasıl kullanacağını bilmezsen sabah rüzgarında savrulur gidersin. Öfken, nefsin bir olup aklını yener. Daima sabırlı, sebatlı ve iradene sahip olacaksın. Dünya senin gözlerinin gördüğü gibi değildir. Bütün bilinmeyenler, fethedilmeyenler, görünmeyenler. Ancak sen faziletli ve ahlaklı olursan gün ışığına çıkacaktır. Bu erdemleri de yine yazılabilirsiniz. Faziletli ve ahlaklı olmak. Ey oğul, ananı atanı say. Bereket büyüklerle beraberdir. İnancını kaybedersen yeşilken çöllere düşersin. Açık sözlü ol. Bunları da alabiliriz erdeme. Her sözü üstüne alma. Gördüğünü görme, bildiğini bilme. Sevildiğin yere sık gidip gelme. Ey oğul, üç kişiye acı. Şimdi ikinci sorumuzun cevabı geliyor. Acınacak üç kişi. Kimmiş? Cahil arasındaki alime, zenginken fakir düşene ve hatırlıyken itibarını kaybedene. O zaman sorumuzun cevabı da buymuş. Yazalım. Cahil arasındaki alime, kimler acıyormuşuz? Cahil arasındaki alime, zenginken fakir düşene ve hatırlı iken itibar kaybedene. Evet, bunlar acınacak üç kişiymiş. Parçamızı tamamlayalım, sonra son sorumuzu çözelim. Ey oğul, unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Haklıysan mücadeleden korkma. Evet, gayet güzel bir parçaydı. Şimdi sonuncu sorumuz, metnin içeriğine uygun bir başlık yazınız. Ee, buna vasiyet diyebiliriz doğrudan, değil mi? Vasiyet. Evet. Şimdi geldik aşağıdaki deyimleri karşıladığı duygularla eşleştiriniz. Deyimlerle ilgili bölümümüze. Şimdi burnunda tütmek nedir? Özlemdir. Buna A dedik. Ağzının suyu akmak. Buna ne diyebiliriz? İmrenmek. B. Ateş saçmak nedir? Ateş saçıyorsanız öfkelenmişsindir. Etekleri zil çalmak. Etekleri zil çalıyorsa nedir bu? Çok sevinçlidir. Denizli. Isıtıp ısıtıp önüne koymak. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek. İçi cız etmek. İçi cız ediyorsa nedir? Acıyordur. Kuyruk acısına biz şimdi direkt e, burada acıya kuyruk acısı demeyin, kuyruk acısı hırs, hıncı olarak kullanılır. Ocağına düşmek çaresizliktir.
Evet, amaç sonuç, sebep sonuç, koşul sonuç cümlelerini belirleyerek yay ayraç içine yazınız demiş. Çocukları iyi tanıyan bir yazar olursa bu alanda başarılı olur. S S koşul için kullanılıyordu. Şartımız ne? E, bu alanda başarılı olur ama şartımız çocukları iyi tanıması. O zaman biz buna koşul sonuç diyoruz. Seçtiği kelimeler sayesinde en çok okunanlar arasına girdi. En çok okunanlar arasına girdi. Neden? Seçtiği kelimeler sayesinde. O zaman bu nedir? Neden sonuç. Tüm hesapları doğru kelimeler seçmek içindir. Do-, e, tüm hesapları ne içindir? Doğru kelimeler seçmek için. Yani neden? Aslında bunu şöyle amacı nedir desek daha doğru. E, tüm hesapların amacı nedir? Doğru kelimeler seçmektir. O zaman biz buna amaç sonuç diyebiliriz. Doğru kelimeleri seçenler en başarılı yazar olurlar. En başarılı yazar e, olanların koşulu nedir? En başarılı yazar, yazar olma koşulu doğru kelimeleri seçmek. O zaman biz buna koşul sonuç diyoruz. Bu hediyeyi kardeşini teselli etmek için almış. E, hediyeyi almaktaki amacı ne? Kardeşini teselli etmek. O zaman bu amaç sonuçtur. Fiilleri belirttikleri anlam özelliklerini yay içine yazınız. Şimdi ufacık bir hatırlatma yapalım. İş, kılış eylemi, oluş eylemi ve durum e, fiilleri nelerdi? E, iş, kılış eylemi fiile neyi, kimi sorusu sorulduğunda cevap veriyorsa iş kılış eylemidir. Eğer ki neyi, kimi sorduğunda cevap vermezse bu durumdur. Cevap vermezse durumdur. Ancak cevap versin ya da vermesin bir eylem belirli bir süre içerisinde oluyorsa, mesela yaprakların sararması ani bir şekilde olmuyorsa, belirli bir zaman gerekiyorsa da biz bunu oluşturuyoruz. Anladığınızı düşünüyorum. Örneklerden daha iyi yapacağız. Askerlikte de çektirdiğimiz fotoğrafları çerçeveleteceğiz. Çerçeveletilecek anında yapılacak bir şeydir. O zaman oluş değil. İş mi durum mu ona bakacağız. Neyi çerçeveleteceğiz? Fotoğrafları cevabı aldık. O zaman buna iş dedik. Kardeşim erkenden kalkmasına oldukça şaşırmış. Şaşırmak ani olan bir şeydir. Oluşu eledik. Neyi şaşırmış? Kimi şaşırmış? Cevap alamıyoruz. O zaman durumdur. Akşama doğru karnı çok acıkmış. Neyi acıkmış? Kimi acıkmış? Cevap veriyor mu? Hayır, cevap vermiyor. Ee, durum fiili o zaman değil mi? Cevap vermiyorsa. Evet, dertlerini bize bir bir anlatır.
Anlatır. Neyi anlatır? Anlatmak. Neyi anlatır? Dertlerini cevap veriyor. İştir. Gün boyunca bulaşık yıkadığının elleri buruşuyor. Bak, gün boyunca yıkıyor ve buruşuyor. Belirli bir süre içerisinde oluyor. Neyi kimi demeye gerek yok. Direkt oluştur. Dayısı bugünlerde çok zayıflamıştı. Zayıflamak aniden olacak bir şey mi? Hemen zayıflar mısın? Hayır. O yüzden belirli bir süre içerisinde olduğu için bunu oluş diyoruz. Kontrol etmek hemen yapılabilir. Neyi kontrol ettim? Kitabın sayfalarını cevap verdiği için iştir. Ne dedik? Eğer ki belirli bir süre içerisinde oluyorsa direkt oluştur. Neyi kimi sormuyoruz. Ancak aniden olabilen eylemler için neyi kimi sorusunu yöneltiyoruz. Neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa iş kılış fiilidir. Cevap vermiyorsa durum fiilidir diyoruz. Evet, şimdi geldik test bölümümüze. Oo, hızlı geçtik. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Gerçek anlamı neydi? Cümlenin aklımıza gelen e, ilk anlamıydı. Evet, buraların insanı etkileyen çok çarpıcı bir güzelliği var. Buradaki çarpıcı güzellik, güzelliğin çok güzelliğinden bahsediyor. Yani mecazdır. Adamın yüzündeki yumuşak ifade birden değişmişti. İfadenin yumuşak olması değil, mesela bir e, yorganın yumuşak olmasıdır. Yani dokunduğunda hissettiğim bir şey gerçek anlamdır. Yumuşak ifade mecaz anlamlı bir sözcüktür. Satıcı yaşlı adama çok nazik davranmıştı. Yaşlı denildiğinde direkt bir insanın yaşlı olması aklımıza geliyor. Dolayısıyla ilk anlamıyla kullanılmış cevabımız Ceyhan'dır. D'ye de bakalım. O acı haberden sonra babası yatağa düşmüştü. Acı acı dediğin şey e, mesela biber yersin tadı acı gelir. Bu acı gerçek anlamdır. Ama acı haber denildiğinde üzüntülü, kötü haberden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu mecaz anlamında kullanılmıştır. Evet, gerektiğinde bir konuya yeniden dönmek, fırsatı bırakmak, kesip atmamak anlamına gelen deyim hangisidir? Açık kapı bırakmak. Eğer ki biz açık kapı bırakıyorsak oradan geri dönülebilir. Evet, aşağıdaki atasözlerden hangisi anlamca birbiriyle çelişir? Dost başa bakar, düşman ayağa. Besle kargaya oysun gözünü. Doğru söyleyin dokuz köyden kovarlar. İyilik eden iyilik bulur. Bakın, ikinci cümlede besle kargaya oysun gözünü diyor. Yani birisine iyilik yaparsan o sana kötülük yapar diyor. Diğerinde ise iyilik eden iyilik bulur. İyilik yap ki iyilik bul diyor. Yani bu ikisi birbiriyle çelişen atasözleri, cevabımız iki ve dört olacak. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle aynı doğrultudadır? Kitaplar da dostlar gibi az fakat iyi seçilmiş olmalıdır. Şöyle bir göz gezdirelim, hepsini okumayalım. Yanlış pekiştirmeye gerek yok. İnsan kitap okurken de seçici olmalıdır demek istiyoruz. Cevabımız Denizli'dir. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Hırs, bir geminin yelkenini şişiren yele benzer. Şimdi burada hırsın neye benzediğini söylemiş. Ne demek istiyor? Çoğu gemiyi batırır. Yani yel gemiyi batırır çoğu yel. Azı ise gemiyi olduğu yerde tutar. Hmm, şunu anlıyoruz. Şimdi bir yelkenli var, yele ihtiyacı vardır yelkenlinin ayakta durabilmesi için. Bunlar yellerin azı gemiyi yerinde tutar.
Çoğu ise gemiyi batırır. Yani eğer ki çok yel olursa batırır. Hırs da diyor buna benzer. O zaman neyden bahsediyoruz biz? Ölçüden bahsediyoruz. Ölçülü olmaktan bahsediyoruz. Fazlasının zarar olduğundan. Hani hırsın azı iyidir ancak fazlası zarardır demek istiyoruz. Yukarıdaki parçadan Yaban romanı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Rom, bir okuyalım parçamızı. Yaban romanı Aydın ile köylü arasındaki uçurumu içtenlikle dile getirdiği, bu yarayı cesaretle deştiği ve Anadolu köylüsüne ait gerçekleri bütün çıplaklığıyla önümüze serdiği için çok övülmüş. Tek yanlı olduğu, gerçekleri çarpıttığı iddiasıyla da eleştirilmiş. Hem çok övülmüş hem eleştirilmiş. Bakalım. Yaban roman için farklı görüşler dile getirilmiş. Evet demiştik. Hem çok övülmüş hem eleştirilmiş. Anadolu köylüsüne ait gerçekler e, anlatılmış demiş. Bakalım Anadolu köylüsüne ait gerçekler bütün çıplaklığıyla anlatılmış. Doğrudur. Yaban romanını ele alıp inceleme çabaları azdır. Bu dursun. Hem övülen hem eleştirilen bir eserdir. Bunu zaten söylemiştik. Yani C'ye biz ulaşamadık. Biz bunu çıkaramadık. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet, aşağıdaki bir mahalledeki yetişkinlerin çalıştıkları mesleklerin oranları verilmiş. İşte burası. Tamam. Yukarıdaki verilenlerden hangisi çıkarılamaz? Esnaflık sevilerek yapılmaktadır. Şimdi esnaflık en yüksek yüzde ama bu sevilerek yapıldığı anlamına gelmez. Bence direkt A ama diğer şıklara da bakalım. Esnaf sayısı avukat, pilot ve doktorların sayısından fazla, fazladır. Avukat sekiz, pilot beş, doktor on iki, toplasam bile yirmi beş esnafların daha fazladır. Yani doğru bir ifadedir. Eğitim alanında çalışan vardır. Bakalım yüzde yirmi öğretmenimiz var. Doğrudur. Öğretmen sayısı işçi ve pilotların toplamına eşittir. Öğretmen yüzde yirmi, işçi on beş, pilot beş, topladık yüzde yirmi doğrudur. Cevabımız Adana. Ama hocam esnaf yüzde kırk yapıyor. En çok o, o yüzden ben bunu yanlış kabul etmedim diyebilirsiniz. Ee, şunu söylüyorum. Ee, bir mesleğin çok yapılması sevilerek yapıldığı anlamına gelmez. Şimdi evde anne ve babalarınızın yaptığı meslekler var. Şimdi biliyorsunuz. E, ama o işi severek yapıp yapmadığını bilmiyorsunuz. Sonuçta bir mesleğe atılıyorsunuz ve ilk amacınız para kazanmaktır. E, para kazandığınız için mesleğinize devam edebilirsiniz ama bu mesleğin sevilerek yapıldığı anlamına gelmez. Dolayısıyla yüzde kırk esnaf olması mesleğin sevilerek yapıldığı anlamına gelmez. Evet, geldik sekize. Yukarıdaki paragrafta anlatılmak istenen nedir? İnsan aklını derin bir denize benzetirsek bilgiler de bu denizin içindeki incilerdir. İnsan bu incileri denizden çıkarıp kullanmadıkça bu incilerin taştan farkı olmayacaktır. Yani bilgilerin e, kullanılması gerektiği, kullandıkça değerleneceği gibi bir anlam arıyoruz biz. Bakalım bilgiler yararlandıkça değer kazanır. Evet, direkt zaten düşündüğümüz şey cevaplarda geldi, Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi söz konusudur? Filmdeki canavar kente kadar inmeye başlamıştı.
Canavar önüne gelen her şeyi kırıp döküyor. Önüne ne çıkarsa ağzına atıyordu. Ege ve Ece korktukları için kanepede iyice büzülmüşlerdi. Kanepede iyice büzülmüşlerdi. Neden? Bu sonuçtur çünkü kanepede iyice büzülmüş olmaları korktukları için. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Neden sonuç aldık? Neden sorusunu sordum ve cevabımı aldım. Şair dinleyicilere imza saatinden önce nokta nokta konuşma yaptı. Boş bırakılan yere hangisi getirilirse öznel bir anlatım oluşur. Evet, güzel bir soru. Şöyle güzel bir ders hatırlayacağız. Öznel anlatım neydi? E, kişiden kişiye değişen anlatımdı. Yani e, mesela ben e, bu filmi çok beğendim. E, bu film çok duygusal gibi e, cümleler nedir? Öznel anlatımdır. Çünkü sana göre duygusal ama başkasına göre duygusal olmayabilir. Nesnel anlatım ise kişiden kişiye göre değişmeyen, e, kim o cümleyi kurarsa kursun aynı şekilde kurmak zorunda olduğu cümlelerdir. Yani Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Çünkü tek bir doğru vardır. Veya bunu bir filmle ilgili kurmak istiyorsak işte bu film iki saat kırk dakikadır. Şimdi orada süresi yazıyor. Şimdi iki saat kırk dakika olan bir şeye kişiden kişiye değişme imkanı var mı? Hayır. Yok. Sıkıcı desem filme, evet bu öznel bir anlatımdır ama film iki saat kırk dakikadır. Ya da filmin başrolünde şu kişi oynamaktadır. Bunlar nesnel anlatımdır. Kişiden kişiye göre değişmeyen kesin bilgiler nesnel anlatım. Kişiden kişiye göre değişiyorsa öznel anlatım. Şimdi bakalım hangisinin getirilirse öznel bir anlatım oluştur, oluşur. İmza saatinden önce bir saat konuşma yapmak. Süre herkesce aynıdır. Bir saat konuşma yaptıysa bana göre de bir saattir, sana göre de bir saattir, nesneldir. Geçmişini anlatan bir konuşma yaptıysa, şimdi konu da e, nesneldir. Yani konuşmasında ne konuştu? E, geçmişini anlattı. Adam işte çocukluğunu anlattı falan. Bu da nesneldir. Öğrencilikle ilgili konuştu. Öğrencilik yıllarını anlattıysa bu da herkes için aynıdır. Etkileyici ve güzel bir konuşma dersek bu öznel bir anlatımdır. Çünkü bana göre sıkıcıdır. Belki esnedim esnedim adam konuşurken ama sen çok güzel dinledin, can kulağıyla dinledin. Senin için etkileyici ve güzeldir. Kişiden kişiye değişir. Özneldir. Evet, geldik on birinci sorum. Hangi cümlede altı çizili kelime mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Mecaz anlamı ne demekti? Gerçek anlama demiştik ki akla gelen ilk anlamı, bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı. Yan anlamda ise gerçek anlamla bir bağlantı oluyordu. İşlev, görüntü, herhangi bir yönüyle bir bağlantı oluyordu. Mesela kapının kolu dediğimizde bu yan anlamdı. Çünkü kol gibi işlem, işlev görüyordu ve kola benziyordu. Mecaz anlamı ise gerçek anlamdan tamamen uzaklaşırız. Genelde soyut kavramlar olur. Bakacağız. Evet, fırsatı kaçırdığımı hala yanarım. Yanmak nedir? Ateş, alev almak. Şimdi fırsatı kaçırdığı için bu kişi alev mi aldı? Hayır. Tamamen mecaz anlamdır. Cevabımız Adana. Diğer şıklara da bakalım hocam. Bahçenin etrafını dikenli tel ile çevirdim. Tel dikenliymiş. Bu direkt gerçek anlam. Günlerce ondan hiçbir haber alamadım. Haber. Tamam. Ee, söylenecek hiçbir sözüm yok. Bunların hepsi gerçek anlamıyla kullanılmış ama e, fırsatı geçirdiğim, kaçırdığım için hala yanarım deyince bu kişi alev almadı. O yüzden mecaz anlam.
Geldik on ikiye. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin zıt anlamları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Tek tek gidelim. Şimdi ilk cümlemize bakalım. Böyle basit soruları çözmek bile zaman alıyor. Basit ne olacak? Zor. Hemen zor olan şıkları bulalım. Zor, zor. A ve C kaldı. Biz ne yaptık? B'yi ve D'yi eledik. Evet. Elindeki poşetlerin hafif olanı kardeşine verdi. Hafifin zıttı ise ağırdır. Tamam, cevabımız C ama bakalım. Akşam yemeğine teyzemler davetliymiş. Sabah. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Evet, yukarıdaki fable türü ile ilgili verilen bilgiler hangisi ya da hangileri yanlıştır demiş. Evet, öğretici bir yazı türüdür. Herhangi bir konuyla ilgili düşünceler anlatılır. Şimdi fable'lar mesaj içerir ancak öğretici bir yazı türüdür diyemeyiz. Yani cevabımız bir olacak mutlaka. Buradan Ceyhan çıkıyor çünkü başka bir seçenekte bir yok. Devam edelim ama kişileştirme ve konuşturma sanatları vardır. Evet, e, fable'larda kişileştirme ve konuşturma sanatları vardır. Bu doğru. Kahramanları her zaman hayvanlardır diyemeyiz. E, mesela ağacı da konuşturabilir. Yer ve zaman belli değildir. Bu doğrudur. Hem şiir hem düz yazı olarak yazılabilir. Bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan çıktı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yoktur? Kar gibi beyaz çarşaflar. Bak beyaz neye benzetmiş? Kara. Kar, nasıl çarşaflar? Kar gibi beyaz. Gözleri neye benzetmiş? Deniz mavisine benzetmiş. Evet. Bazı çocuklar kaba insanlar gibi davranıyor. Bazı çocukları neye benzetmiş? Kaba insanlara. E, ama D şıkkında bir şey yok. E, benzetme yok. E, zaten benzetmenin e, nedir? Bakın gibi varsa orada benzetme vardır. Gibiyle yapılır benzetme. Gördünüz mü? Evet, hepsinde gibi var ancak D şıkkında yok. Cevabımız Denizli'dir. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.